Şöyle bir şey var. Gerçekten zaman çok değerli. Ve burada 2 haftam var.
Millet yatacak.
Değerlendirebileceğimin en iyisini.
Biz de yatarız o zaman.
Yapamazdım. Yani öyle bir şey imkansızdı.
Yatarak.
Alırdım.
Elindeki sarışın yeşil gözle
Melis gibi
Mehtap, Mehtap.
kaçırmasaydın o zaman.
Sen anca pazardan patates soğan alırsın.
Büyük konuşuyorum. Büyük konuşuyorum.
Anladın mı?
Batuhan tipim değilsin.
Patates soğan alırsın Mehtap.
Tipim değilsin Batuhan.
Beni zaten alamazsın.
Tipim değilsin.
Ya senin tipin zaten olmayayım Mehtap.
Değilsin.
Yok. İyi misin? Yapma böyle. Boşu boşuna kızıyorsun.
Aa Melo buradaymış.
Ne yapıyorsun?
Ay hadi meşgul etmeyin kapıyı.
Mehtap ne haber?
Ne haber? Sen nasılsın?
Dombişim.
Seni sorma.
Göbüşüm.
Cansel merhaba.
Aşkım gün geçtikçe kilo alıyorum, farkında mısın?
Melis, ne yapıyorsun burada?
Hı?
Melis.
Hayır, biz damatlığımızı düşünüyoruz da ondan.
Ne yapıyorsunuz Batu?
Defter geldi ya.
Anılarınızı mı yazıyorsunuz?
Uf, ben burada sap kaldım.
Okursun kankacığım.
Defterin şeyini biliyor musun sen?
Biliyorum.
Neymiş anlatsana bana.
Sen bilmiyor musun?
Tam bilmiyorum.
Neyi dinlemiyor musun?
Dinledim de şu an senden dinlemek istiyorum.
Şimdi defter var ya defter.
Hı hı.
Bizim için artık bir anı olarak kalacak.
Hı.
Ve sen buraya geldiğine göre onların sırası bittiği zaman biz bir çift olarak isim ve soy ismimizi yazıyoruz. Birbirimizin hakkında düşüncelerini veya içimizden ne geliyorsa, ne için buradayız ya da tanışmamızı anlatabiliriz. Yani ne yazmak istersek. Sonra imzamızı atarız. Hayallerimizi yazarız.
Hı.
Ne yapmak istediğimizi yazarız.
Peki.
Biz direkt hayallerimizi yazalım bence.
Peki.
Zaten başından tanıştığımızı herkes gördü. Nasıl tanıştığımızı, nasıl bu yola başladığımızı. Şimdi de hayallerimizi anlatalım.
Tamam anlatırız da.
Ne?
Şurada yatıyor. Canı sıkkın.
Niye öyle?
Erkekler evine biraz canı sıkıldı ya.
Ne oldu?
Tankut'la falan biraz.
Ne oldu işte, ne tartıştı?
Bir şey olmadı ya.
Evet sen söyle, ne derdin ne senin, ben anlamadım. Bir dertli geldi. Ay yanıyorum vallahi.
Güzel bir şey yapalım. Böyle çok. Batu kardeşim teşekkür ederiz. Fermuarını doldurdun.
Biz teşekkür ederiz. Ne demek kardeşim? Önceliği bize tanıyan tüm ekibe, sonra sizlere buna sessiz kaldığınız için teşekkür ederiz.
Rica ederiz, ne demek.
Kıskanç olmadığınız için bazıları gibi. Gidip biraz kavga edesim var insanlarla ya. Ama tabii ki senin olmayı tercih ediyorum. Bu sadece bir istek.
Masaya oturalım.
Böyle mi oturalım?
Hı hı. Şuraya oturalım.
Nereye?
Biz de.
Göbek yaptım.
Evet fark ettim, onu söylüyorum sana. Yazacağım buraya. <laughs> Eşimin ileride göbeğinin olmasını istemiyorum. Göbüşünün.
Şimdi... Tamam dur, yapma şunu.
O göbeğini.
Moralim bozuluyor.
Şimdi.
Senin yazın güzel mi? Benim yazım çirkin.
Ay benim tırnaklarımdan dolayı ben yazamam.
Sayfayı kimse okuyamayacak ama. Ben yazarsam.
Tamam ben de o zaman dedim. Ama seninkini kendininkini kendin yazman gerekiyor. Emre.
Şu başlığı falan sen yap o zaman. Şu güzel bir şeyler yap.
Aşkım direkt.
Senin hayal gücün güzeldir.
<laughs>
Senin hayal gücüne güveniyorum.
Tırnaklarımı yazamam ki ben. O zaman direkt başlığımız ne olacak biliyor musun?
Yavaş yavaş yap. Vay.
Hazem olacak.
Yani diyor ki ben yine ne yaparsam yaparım diyor.
Gene yaparsam yaparım. Çünkü zaten gong çaldı, elenmez. <laughs> Biterse biter, kalırsa kalır, hiçbir şey de umurumda değil gibisinden konuştu. Hani o konuşmasındaki rahatlıkta Nur hiç yok. Anladın mı? İlişki kafada sıfır.
Ya işte ikinci sezon çağrılmak için şimdi çağrılmayacağını bildiği bir aday olduğu için ikinci sezonda çağrılmak için bir ilişki tutturdular, gidiyorlar.
Nur da oradan seslendi.
Bu kadar basit.
O zaman Eser'le şimdi Cansel'in ailesiyle bir araya gelmiyor, istemiyorlar ya. Onlar da mı ikinci sezon burada olacaklar?
Ya tabii ki de.
Anam Allah'ım yarabbim, ikinci sezon Eser'i mi çekeceğiz gene? Ölürüm de gelmem.
Vallahi ben çekmeyi düşünmüyorum.
Ben gelmem. Ben ikinci sezon düşünmüyorum hiç de yani. Eğer öyle bir şey olur, çağrılırsak falan ben çekemem yani bir sezon daha boyunca.
Ben çekmeyi düşünmüyorum.
Allah Allah ya Rabbi ya Resulallah.
Emre yazmıyor değil mi?
Yok, batıyorsun.
Tamam.
Nereye gidiyorsun?
5. Tartışmayın, tartışmayın arkadaşlar.
Yok tartışmıyoruz.
Tartışmıyorlar zaten.
Ah! Ne yaptın ya?
Akıllı ol, aklını alırız. Ona göre. O yoksa ben varım.
Aa, ona göre. Bu evin çete.
Ben 8 aydır buradayım ve kat ettiğim mesafeden o kadar mutluyum ki ve geldiğim noktaya ve şu anki sahip olduğum karaktere.
Hı hı.
Learn a lot.
Süper. Ya bu ev herkese bir şey kattı. İyi veya kötü.
What? Bundan sonraki eseri düşünemiyorum. Hele Ekvador'dan sonraki esere.
Ekvador. Bir takmış Ekvador, Ekvador.
Ekvador? Yeah man.
Ben de Adıyaman'a gideceğim. Ben Adıyaman'daki Ercan'dan sonrasını düşünemiyorum.
Ben bu yaz Amerika'ya gidip sonra gelip burada bir tatil yapmak istiyorum abi.
Evet. Doymadın mı abi tatile?
Abi benimki tatil yani şey, hızlandırılmış bir tatildi.
Aynen.
Yani
Hep aynı yerde dursaydın belki daha çok bir şey anlardın ama çok gezdiğin için bir şey de anlamadın.
çok gezdik. Abi tatil yani düğün oldu, şu oldu, bu oldu falan böyle koşuşturmaca vardı yani. Benim tatil anlayışım şey. Hiçbir tasa yok.
Yatacaksın. Güneşleneceksin, denize gireceksin, kitap
Evet abi,
Telefonlar
okuyacaksın.
tık git, atıyorum arkadaşını ziyarete git.
kapalı.
Benim de öyle bir tatile.
Kaç günlüğüne gittiğini bilmiyorsun. 2 gün orada takıl ya da takılma artık. Neyse başka yere git. Yani.
Hı.
Özel bir an paylaşıyoruz. Anladın mı?
Evet, ben de onu anlam veremedim zaten.
Hiç saygı yok yani. Orada gelmiş dedikodu yapıyor, bir şey yapıyor, bizimle alakalı konuşuyor, dikkat çekmeye çalışıyor. Batuhan da bunun şeyine düşüyor.
Hazal Emre nasıl güzel güzel yazıyorlardır Allah bilir.
İşte bak aynen onlara saygı var, bize yok abi.
Rahatsız etmiyorlar.
Böyle bir şey olabilir mi yani?
Öyle bak işte bu tepki koymak önemli. Anladın mı?
Ya ne tepki koyarsan koy. Şimdi sen orada sinirlensen onun hoşuna gidecek, daha çok üstünecek. Umursamasan da aynı şekilde.
Bak Eser geldiğinde ne yapabilecekler? Merak ediyorum. Bir şey yaparlarsa çat diye öyle bir tepki koyarız ki hiçbir şey yapamaz. Arkalarına bakarak dönerler. Kim yapıyorsa saygısız.
İşte o tartışmaya dönüşmemesi önemli olan.
Evet.
Büyümemesi lazım. Anladın mı?
Batu biraz da hani huyuna gidiyor Melis'in.
Ha ben artık o kadar aslında sinirlendim ki.
Biraz da huyuna gidiyor.
Evet farkındayım.
Sen zaten çok bir şey yapmıyorsun.
Ya ben artık bir ara o kadar sinirlendim çıkıp gidecektim yani. Yok bir şeyin tadını kaçırmamak lazım, tamam mı?
Aranızda da tartışma çıkacak neredeyse.
Hani bir yere kadar şakayı anlayabiliyorum. Ama bir yerden sonra artık bırakın yani.
Yani şakanın dozu var zaten canım.
Huzur verin.
Şaka yani abartıp abartıp şaka diyemezsin.
Hani gong çalacak milletin gerçek yüzü ortaya çıkacak dedi. Bunlar şu an abartıyorlar her şeyi yani. Hiç kimsenin farklı bir tarafı çıkmadı.
Kimsenin gerçek yüzü falan çıkmadı.
Herkesin gerçek yüzü zaten ortada.
Ben de o yüzden dedim Gong'dan sonra ne olacak diye. Kimse, herkes aynı devam işte.
Sadece bazı şeyler abartılıyor yani şu anda. Zaten gong çalmadan herkesin şeyi çıktı yani.
Gong çaldı, finalin yaklaştığını hatırladık.
Foyası çıktı ortaya.
Aynen.
Yani şunun şurasında 2 hafta kalmış. 2 hafta bari huzurlu geçirelim şurada ya.
Ben de onu bekliyorum.
İlişkisi olmayanlar, ilişkisi olanlara saygı duyar. Mutlulukları, mutluluk.
İlişkisi olmayan.
Ya da git kendine bir ilişki bul yani, bu kadar da sıkılıyorsun.
Ya güzel güzel oturursun köşende ilişkin <laughs> yoksa, tamam mı? İşte arada gene yaparsın dedikodunu, tamam da.
Hayır hadi dedikodu da aynen.
Kardeşim abartma, bu kadar da işsiz olma yani. Sen diyorsun ki resmen ben çok işsizim, insanlarla bu kadar uğraşacağım oluyor o zaman.
Yok ya ben mutlu olamadım. Benim ilişkim olmadı.
Öyle yansımasın.
O zaman diğer ilişkileri de gıcık edeyim, sinir edeyim. Onlar da bu evde huzur bulamasın yani o muhabbet.
Bak şimdi biz evlilik mevzusu da konuştuk. Orada kesin Mehtap da duydu onu. Şey dedi Batu bana, sen evliliğe hazır olduğun zaman ben zaten seninle evlenmek istiyorum dedi.
Ya Batu sana zaten birkaç ne zaman bir ayda evliliğe hazırım desen ne olacak?
Ben de dedim ki, ben dedim evliliğe hazır olduğumu söyleyince bana evlenme teklifi mi edeceksin?
Hazır mısın bir ayda evliliğe?
Öyle bir şey yok yani, evliliğe hazırım diye bir şey yoktur yani. Hani o an şey olursun, hani birbirini tanırsın, edersin, ilişki ilerler, artık hani zamanı geldiğini düşünürsün, evlenme teklifi edersin. Sen dedim benim evliliğe ne zaman hazır olacağımı düşünüyorsun o zaman. Ben bunu söylemeyeceksem sen ne düşünüyorsun? Ben seni evliliğe hazır düşünüyorum dedi. Hatta dedi 2 hafta var şunun şurasında biz dedi evlenebiliriz falan yani bunu bile söyledi. Bak bunlar nerelere çekilecek? Allah birinciliğe uyuyorlar, halka uyuyorlar.
Aman çekilirse çekilsin, ne önemi var?
Ama onun o söylediği şeyler var ya, aslında benim için önemli olan o ne düşündükleri değil. Ben Batuhan'ın bu düşüncesini duymam beni çok mutlu etti.
İşte önemli olan bu.
Heh.
Bir tek bu, başka hiçbir şey değil.
Kesinlikle.
Sakın düşünme, takma da ya. Ne güzel işte kardeşim. Hem birlikte misiniz, birliktesiniz. Kime ne ya? Sonra ne yapacağınızdan kime ne?
Aynen öyle.
O seni istiyor, sen onu istiyorsun. Platonik bir şey yok ortada. Niye olmasın? Tabii ki de evlenirsiniz.
İmkansız bir şey yok artık. Bizimkisi imkansız aşk değil artık.
Hı hı.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.